Haklı düşmanı haklı, boş boş durma, videomu like'la. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bubu oynayacağız. Böyle tatlı mı tatlı bir kedi var arkadaşlar. Tuvalet için yapmaya ihtiyacı falan görüyor. Ona böyle bakacağız arkadaşlar şimdi. Böyle o çok pislenmiş ama. Evet arkadaşlar, şimdi böyle böyle bir tuvalete girip onu yıkıyoruz falan. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi nem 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 filan diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz oyunun sesini kısacağım. Ha. Kısılmadı. Ha. Kedinin sesi, oyun sesini. Heh. Böyle olmadı, durun arkadaşlar. Ha, oldu. Şimdi arkadaşlar kedimizi kurutalım. Kurutalım. Dişini falan yıkayalım arkadaşlar. Kediye bir bakım yapacağız. Ellerini yıka kedicik. O elleri acayip kirlenmiş. Şöyle yapalım, ovalasın bir elini. Şu pislik suyu getir eline. Ha. Tamam, şu pislik suyu bir gönderelim. Aa, ördekçik. Evet arkadaşlar, şimdi tarayalım kedimizi. Oh. Öldür bakayım şunu. Öldür, öldür, öldür. Öldüremedik fareyi. Tuvaletini yapacak mı? Yok. Hı. Şöyle kedimize iyi bir baloncuk gönderelim. Patlat baloncukları. Patlatayım abi, patlatayım. Tamam. Şimdi kediye birazcık alışveriş falan yapalım arkadaşlar. Kıyafet alışverişi. Evet arkadaşlar, şimdi paralı bir alışveriş. Aa, bunlar ucuzmuş ama uzun pantolon arıyorum. Bunu alabiliyoruz. Bunu almayalım ya. Ne alsak bu. sekizmiş. Bunu da almayalım. beşmiş. Bunu beğendim. Bunu alalım. Ya V I P'ymiş ya. Oha, bunların hepsi V I P.
Oo, aa, bir tek bu V I P değil. Şu nasıl? Kediye yakıştı ya bu, bunu alalım. Kedi kürkleri kaç liraymış? Sana hiç yak- Oh. Arkadaşlar inanamazsınız ama bin elmaslık şeyi bedavaya aldım. Ve beş şey kaldı. on elmasım vardı. bin liralık şeyi bedavaya aldım arkadaşlar. Tabii ki. Hemen şöyle. Videoyla bedavaya aldım. Şimdi buna bir de bandaj alırız. Uy, yok ya, bandaj almayak bakalım. Parayla bir şey yok mu? Oha, elli mi? Maşallah. Hı hı. Üçmüş. Bunlardan alalım. Şunu aldım arkadaşlar. Şimdi bir de gözlük çıkarayım. Tatlı bir gözlük yakışır. Ya. Değil ya, o havalı. Bunu almayacağım. Ya parayla satılan gözlük. Bir tek bu galiba. Aynen, parayla satılan gözlük yok. Aha. Parayla satılan bir tek bu var. Ana, bu da parayla değil. Oh. Oy. Anam. Reklamla bunu alacağım. Evet arkadaşlar, reklamla şimdi bunu aldım. De ayakkabı alırsak var ya, acayip şık olur buna. Çorap mı alsak? Yok, çorap alamıyoruz. Üç, ya iki lira uzaydı. Oha, sekiz. Vazgeçtim, az bunu alıyorum arkadaşlar. Nasıl? Tatlı durdu değil mi? Gözlük yok. Göz rengi. Oha. O. Almayacağım zaten, merak etme. Kedicik de alma alma bunu diyor, gördünüz mü? Lens almayacağım. Oo, bunu aldık. Şapka almadık. Üst de almadık. Üst alalım. Oo, böyle acayip tatlı da oldu kedi. Evet, şapka alsak daha havalı olurdu da. Arkadaşlar şimdi şey alalım. Hayır. Ya V I P ya. Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu yapan arkadaşımızın kanalına abone olmak lazım. Bir kere de yiyecek alalım. Bayağı götür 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 götür. Oh. Paramız kalmadı maşallah. Oh, hepsi de kilitliymiş maşallah. Oh. Ekmek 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 ekmek. Paramız kalmadı be ya. Oh. Kedimiz tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramızı sıfır yaptık yüz elliden. Pisicik gel, yemek vakti. Arkadaşlar. Oh, götür götür. Oh. Ye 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 ye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl yiyorum. Sen ye lan bunu. Oh oh oh, doymuşlar. Durun arkadaşlar. Ne yapacağız? Kedimizin yatağına bir tane kedi koyalım. Mutlu oldu kediciğimiz. Oyun oynayalım. Ne oynasak? Maç. Ee, evet. Uy. Bu kedinin adını Icardi kaleci koydum. Icardi kaleci. Hayır, Icardi topu tuttu. Icardi'nin Icardi kedinin kuyruğunun altından bir geçirdi topu. Muslera. Muslera gol. Evet arkadaşlar. Şimdi uy, bakalım Icardi kedi tutabilecek mi? Tutamadı tabii ki Icardi kedi. Hop. Tut bakalım Icardi kedi. Ya tuttu arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi oy, yenildik. Öldük arkadaşlar. Tabii ki bir elmasımız vardı. Maşallah bir canımız var. Hayır. Ya arkadaşlar öldük. Şimdi başka bir oyun oynayalım. Başka bir oyun. Hmm. Bunlar mı açılmış? Ya. Arkadaşlar bunlar açılmış sandım. Açılmamış ama olsun, biz de başka oyunlar oynarız. Ah, uzay gemisi oyunu. üç, iki, bir, fight. Evet şimdi uzaylılara vurmaya çalışacağız. He.
Meteorları patlat patlat patlat. Gidin lan uzaylılar, sizi dünyamızda istemiyoruz. Evet arkadaşlar. Uzaylıları dünyamızda istemiyoruz. Yürü git. Maşallah ne kadar güzel oynadı. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Dogisi de varmış ya bunun. Yok evet. Arkadaşlar. Şimdi ne yapsak, biraz gezdirelim. Bu bu yok ben ben yok kanki. Bubu'ya beş beş puan verin diyor da. Bubu'yu oje mi sürsek? Bubu'yu oje süreceğiz. Şuradaki balığı bir büyütek arkadaşlar. Oha, gerçekten büyüyormuş. İyice büyüyorsa arkadaşlar. Fans. Hayır ya. Neyse, ilk önce dişe girdik arkadaşlar. Iy. Dişe bakın ya, diş. Acayip bu arada pis. Bunda ne yapıyoruz bu arada? Ha. Dişlerinin sarılarını beyaz atıyoruz. Hı, bu görünüyor. İyice beyazlar. Şu da beyazlaşsın iyice. Ha, şimdi fırçalayalım. Fırçala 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 fırçala. Ama bak çok çürükleri var. Şimdi şuna bir hop. İğrenç biliyorum arkadaşlar. Hop. Hop. Hoppa. Şu oh. Dişlerine dişlerine. Şunu bu arada tamamlayalım. Bunda ne yapıyor? Bunda ne yapıyoruz ya? Bir şey anlamıyorum. Aa, şu spreyi ağzına sıkıyorum da. Şöyle yapsam. O, o. Bir şey yapamıyorum, Allah Allah. Bunu da şöyle fırçalayalım. Ha, dişlerini beyaz atıyoruz bunda. Ha, anladım, şimdi anladım.
Bak şunu. Şu, bakın yarım kalmış gördünüz. Dişlerine tutalım. Şimdi fıs fıs. Fıs fıs. Fıs fıs da bir, bir şey kalmadı ki gerçi fıs fısa da. Tövbe tövbe. Rastgele şöyle. Ah. Ah. Yaptım vallahi yaptım. Yaptım. Tamam, açıldı. Yok, birinciden başlayacağım. Bir. iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört, beş, yok ya. beş. Tamam. Bitti. Oyun tamamlandı dedi. Eve dönelim. Daha fazla bu bunun bu buyu oynamayı istiyorsanız bu videoyu tamı tamına on like gelsin. Bakın çok da istemiyorum. Şimdi şöyle şöyle de silelim eli. Maşallah eller de hiç temiz değilmiş. Şimdi dönelim. Yok. Hemen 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 hemen. Silelim. Ha. Tamam, bu parmağı ne güzel oldu baksanıza. Değil mi? Şimdi bunlar da aynı olacak. Evet. Arkadaşlar bunları da aynen yapalım. Hı. Oh, iyice dolduralım sabunumuzu. Bak bu bu senin için özel şeyler yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle ha. Oh bu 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 bu. Oh oh oh. Oh. Tamam, bu da bitti. Nasıl bitmedi? Temizledik işte. Nasıl ya? Hepsini baştan temizleyeceğim.
Ha, birincisi ortaya çıktı. İkincisine bakalım. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi bunda da bir sıkıntı çıkmadı. Şunlara da tamam. Sıkıntı şu. Baş parmak ne onda? Oo. Oh, tırnakları ne güzel oldu gördüğünüz gibi. Bunun böyle tırnakları daha güzel oldu. Yalnız arkadan pembe gözüküyor ya, o, o acayip bir kürkü. Bubu'yu seviyorsanız bu videoyu tamı tamına on like gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bubu'nun şöyle tırnaklarını temizliyoruz. Dur bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok daha güzel oldu değil mi tırnakları arkadaşlar bu bunun? Ha, bir de şu. Oh. Parlatıyor bakın bir de. Vay be, bu, bu ne kadar bakımlıymış. Bakın bu tam olmamış. Şunlar. Şöyle tutuyorum zaten oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle parlatalım. Tamam, zaten bunları parlatmış. Evet. Burada ha tamam. Oje vakti. Birinciden başlıyoruz. Kırmızı kırmızı. Kırmızı kırmızı. Evet arkadaşlar. Oh, sürelim bizi. Bu da çok bakımlı. Oo, tırnakların acayip iyi oldu bubucuk. Ama bazılarını yarım sürdük. Tamam, bakın gördüğünüz gibi. Hepsine bir tekrardan sürelim. Acayip iyi oldu. Bakın gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Uy, güzel oldu. Şimdi o bir de sticker, sim. Bunlara sim dökelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlara sim dökelim. Şimdi oh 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 oh. Bunlara sim dökeceğiz arkadaşlar. Acayip iyi olmadı mı? Buna sarı. Buna mor mor buna. Buna bundan. Buna da bundan. Şunlara da şey pembe.
Tamam. Uy, acayip iyi oldu. Hey canım arkadaşım. YouTube'dan beni bulun, benim videolarımı bulamıyorsan şu mikrofon tuşuna basıp Tombik T V Bebişin Oyun Dünyası deyip durun arkadaşlar. Buradan konuşup buradan da tabii bir dakika. Buradan beni bulamadıysanız arkadaşlar, YouTube'dan yazı bulamadıysanız buradan mikrofonu tıklayın. Tombik T V Bebişin Oyun Dünyası diyerek arkadaşlar buradan benim videolarımı bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone ol, ailem ol yaz gönderdiğim yazısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep benim videomla dolu. Bakın buradan da buradan da benim kanalıma girip abone olabilirsiniz. Beni sekiz yüz doksan iki abone yaptığınız için çok mutlu, çok mutlu, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi canlı yayınlarım var. Onları da izlemeyi unutmayın. Ve canlı yayınlarımı bulamıyorsanız arkadaşlar buradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi size canlı yayınımı izleteceğim. Sesini şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar izleyin canlı yayınımı. Evet arkadaşlar, hadi açıyorum.
Yayın çekiyoruz. Arkadaşlar beni lütfen bin abone yapın arkadaşlar. Bu
Evet arkadaşlar, bu benim canlı yayınım.
canlı yayınımızda beni bin abone yapın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz bakın. Aslında videosu çekiyorum arkadaşlar. Yemeğken şey, video çekiyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Beni bin abone yapın arkadaşlar. Şimdi sizlerle şey yapacağız. Ee, sohbet edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Videoma tamı tamına on like gelsin arkadaşlar. on like gelirse çok mutlu olurum. Videomu izle, izlemeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın.